Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Kankalarım bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Kankalarım bu arada videoya geçmeden önce sadece sizden 10 saniyenizi istiyorum. Kankalarım kanala bir abonelik, bir yorum ve bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kanalımızın büyümesi için arkadaşlar bunlar şart. Desteklerinizi esirgemeyin. Hadi bakalım şimdi hızlıca sizleri videoda baş başa bırakayım. Keyifli seyirler.
To the 12 people always liking my post, y'all want anything from the gas station?
Evet kankiler şurada bir tane şey buldum. Alaycı kas buldum. 15 ateşli 3 won'a. Bunu bir çekelim. Biz bunu en kötü 3 won 25 hemen satarız. Evet kankilerim şurada 2 adet kalkan var. Efsunlu. Bunları bir çekelim. Sersemli değil mi? Aynen sersemli. Şunu bir alayım ben 2 won'a. Bunu en son 2 won 15 M gibi satıyordum ben. Hatırladığım fiyat oydu. Bunu da çekelim. Evet kankilerim şöyle 5-6 tane item aldım. Buradan ne kadar kazanacağız? Hemen şöyle söyleyeyim sizlere. Bunları ticaret için aldım bu arada. Şu üçlüden 30'dan para gelecek. Şu ikiliden tahminime göre en kötü bir 10'an para gelecek. Bundan 10'am gelecek. Bundan da bir 10'am gelecek. Şöyle bir 10'am daha gelecek. Buradan da 30'am gelecek diye tahmin ediyorum. Toplamda bir 10'a yakın bir kar edeceğiz buradan. Yavaş yavaş böyle ticaret devam ediyoruz. Evet kankilerim şöyle bir tane kas buldum. Hatta şöyle ben bir çekeyim fazla konuşmadan. Kankalarım 15 ateş, 3 zehirleme, 10 da büyü var. Tam bir melelik.
1 hour later.
Evet kankilerim şöyle NMR'ye geldik. Bu arada NMR sandıkları fiyatı bayağı bir artmış. Gayet güzel fiyatı var ama görevleri biraz zor. Biraz sıkıyor görevleri. Ama yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz NMR'ye. NMR katında görüşmek üzere. Şöyle NMR'ye kesip sandıklarımızı toparlayalım. Bir tane de eldiven atmış. Gayet güzel. Evet kankilerim bir tur Razdor'a geldik. Razdor'da şöyle bir şey var. Şöyle prens görevimiz var. Bir de onu geçtim. Şöyle toplamda 4 tane, bir tane depoda var. 5 tane maden kağıdı oldu. Umarım bunlardan güzel bir zümrüt maç çıkartabiliriz. Bunları toplu açacağız. 10 tane olsun toplu açarız. Evet kankilerim şöyle Razor'a geldik. Bu arada görev kitabından hiçbir şey atmadı. Yani çöp attı. Yan gelir bir şey atmış mı? Hiçbir şey atmamış. Toparlarız sandıklarımızı. Büyük ihtimalle 10 tane sandık atmış. Evet kankiler şöyle hızlı indirime eldiven sandığı gelmiş. Bu ilk defa görüyor büyük ihtimal. Ben de 75 yapım var. Zaten eldiven alacaktım buna. Dedim buraya bir şansımızı deneyelim. Belki daha yüksek çıkabilir. Şöyle bakalım içinden ne çıkıyor? 7 günlük, 14 günlük, 30 günlük, 60 günlük çıkıyor. <laughs> 60 günlük bir çıkmaz. Evet kankiler şöyle sırada EDP kasmaya girdim. Şöyle yerden EDP'lerimizi toparlarım. Bunu arada bir otomatik hava bırakıyorum burada. Kendi kendine takılıyor. Şöyle toplam 40 tane olmuş. Yan çarın görevini ne yaptım? Toplam 4 tane çarımızın EDP görevini bugünlük yaptık. Evet kankilerim şöyle 6 tane setimiz olmuş. Ben şunları bir oynayayım. Tekrar hızlıca kayda gireyim. Evet toplamda 5 tane gümüş okey sandığı aldık. Bir tane bronz aldık. Gayet güzel bence. Nereden baksanız 60 M ediyor buraya. Güzel. Evet efendim pazardaki tüm itemlerin hepsi satılmış.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Evet arkadaşlar pazarımızın süresi bitmiş. Toplamda üzerimizde 11 won gibi para olmuş. Şöyle pazarı ben komple üzerime alayım. Yeni pazar açayım. Evet kankilerim toplam üzerimizde 100 won para var. 90 won nakit, 10 won da yank var. Ticarete başlayacağız. Şöyle camı çektim. Kaşmiri çektim. Şöyle pazarlarımız var aşağıda. Nereden baksanız bir 10 günlük olan var tahminen. Hemen şöyle ben C1'e geçeyim. Ticarete başlayalım. Evet kankiler bayağı bir item aradım ama fazla item bulamadım. Şöyle sizlere göstereyim.
Şöyle bir tane antika yakut aldık. Buradan 10M gibi para yiyeceğiz. Başka var mı? Başka yok. Şöyle bir tane elmas aldım. Buradan tahminen bir 10M yiyeceğiz. Şöyle bir yank aldım. Bu yanktan tahminen 1 won gibi para gelecek. Güzel bir yank. Evet arkadaşlar, şöyle 8M'den balık sandığı buldum. Bunlardan bayağı bir çekeceğim. Bunları hemen satmayacağım. Balık etkinliği bittikten sonra bunların fiyatı artıyor. Evet kankiler, şöyle pazarı ayarladım. Bu arada hem yaptığımız farm hem de yaptığımız ticaret aynı pazarda olacak. Şu anki hedefimiz hem farm hem ticarette 5 won yapmak. Bakalım ne kadar sürecek merak ediyorum ben de. Şöyle pazarı kurdum. Evet kankilerim, 25 tane bekçi sandığımız var. Buraya harcama toplamda 5 won gibi para harcadık. Kankilerim buradan ne istiyoruz? Alev olur. Bir de 3 won gibi yank olur. Şu an üzerimizde 30'dan para var. Zaten maksimum çıkacak para 250M. Benim hedefim ise 3 won. Umarım çıkarabiliriz. Şöyle birinciyi açtım. Birinci çöp. 10 attı. Evet, sıçmaya başladık. Evet, şu an toparladık. Şu an kafa kafaya gidiyoruz. Şu an tekrar zarara geçtik. Şöyle tekrar zarar. Tekrar zarar. Şu an hala zarardayız. Bir 60 atarsa toparlayabiliriz. Hala atmıyoruz 60'ımı. Şöyle devam edelim. 30M. Alev göremedim hala. 10M daha. 10M daha. 10M daha. 30M daha. 10M. 10M. Ulan hep 10M atıyor ha. 30M. 30M daha. Bir 60 M atarsa toparlayabiliriz. Hala toparlayamadık ve alev hala göremedim. Devam ediyoruz. 10M daha. 30M daha. 10M daha. Bir 10M daha. Evet. Sıçtı Pakize bez getirin. Alevimiz yoksa 5 won para gitti. 30M çıkar. 90M zarar. Evet kankilerim, şöyle iki tane zehirimiz var. Hemen göstereyim sizlere. Biri şu 38 ortalama artı 4 bir zehir kılıcı. Bir tanesi de artı 3 41 ortalamalı. Bunu 2 won aldım. Bunu ise 1 won 50 mi öyle bir şey aldım. Bu 8 olursa 3 won'dan gidiyor. Yani bize 1 won 50 gibi kar olacak büyük ihtimal bunun. Evet kankilerim, ikisini de artı 6 yaptım. Şöyle bir 7 deneyelim. Umarım 7'leri gelir. Birinci yandı. İkinci atıyorum. İkinci de yandı. Ay maşallah. Şöyle bir daha denedim. Artı 6 oldu. Bunu denedim. Bu düşer büyük ihtimal. Evet, bu düşecek. Bu bir daha düşsün. Öbürünü 7 deneyelim. Düşmedi. Artı 6 olur mu? Evet, artı 6 oldu ikisi de. Tekrar sallıyoruz. Hadi dostum 7 ol. Yandı. Sen 7 ol. Oo, bunlar bayağı bir uğraştıracak. Olmadı tek hedef koyalım. Bir tanesini 8 yapalım. Evet kankilerim, birini 7 yaptım. Şunu bir artı 5'e deneyelim. Bu yansın bir. Lan yan artı 5'e yan. Ha, bir tane daha yan. Yansana bir kere daha yan. Öbürünü 8 deneyeceğim. Artı 6 oldu. Ya sen 7 olmuyorsun. Sende bir sıkıntı var. Senin sıkıntını ben çözeceğim. Al sana perşümen. Al bismillah. Aa. Bu 41 ortalama bizi bayağı bir uğraştıracak. Bir daha yandı. Bir daha yansın. Öbürünü 8 deneyeceğim.
8'imiz hayırlı uğurlu olsun. Aga be. Ver 8. Oh be, bir tane 8 aldı. Tamam, güzel. Evet, item artı 7 oldu. 8 olursa çok güzel olur. Oh be, 8 oldu işte bu be. Evet kankilerim, bu iki iteme toplamda 120 tane kutsama harcamışız. 120 tane kutsama kaç para ediyor? 1 won 50 M veya 1 won 30 M ediyor. Fazla para etmiyor. Şöyle göstereyim. 41 ortalama artı 8 zehir kılıcı. Bir de 38 ortalama zehir kılıcımız var. Bunları ben pazara atayım. Güzel oldu ya. Bayağı güzel oldu. Evet kankilerim, hemen bir pazar güncellemesi yapalım. Pazarımız toplamda 6 wonluk bir para var. Şurada bir tane bilezik vardı. Ben o bileziği 2 won 50 M almıştım. 4 won'a sattım o bileziği. 1 won 50 M ilk karımızı yaptık. Evet kankiler, şöyle 51 won paramız kaldı. Şöyle bir item aldım. Bunu 10 won'a aldım. 12 won'a satmayı düşünüyorum. Şöyle bir tane kolye aldım. Bunu da 25-50 M kâra satmayı düşünüyorum. Evet kankilerim, 15 tane deniz kızı sandığımız var. Karbon fiberler 2 won'a çıkmış. Güzel fiyatları var. Ben dedim bir açayım şöyle. Umarım bir tane karbon fiber oltası alabiliriz. Karbon fiber alabiliriz olta demişim. Devam edelim şöyle açmaya. Şöyle ilkini açtım efendim. Evet. Protein lokması idare eder. Yang. Yang. Oo, maşallah. Taş sanatı işe yaramaz. Hocam verir misin bir karbon fiber? Geçen yine 4 tane çıkarmıştım. Olta sapı, ağlık sapı. Devam ediyoruz. Yabani pet. Evet. 2 bom bize kaçacak büyük ihtimal. Kor işlenmemiş. Ben bir tane karbon ver be hocam be. Uf uf. Güzel zarar. Güzel zarar ettik. 2 bon gibi zararımız var. Evet kankilerim, şöyle pazarımıza 38 wonluk bir satış olmuş. Üzerimizde tam 38 won para var. Neler gitmiş? Vallahi hiç bilmiyorum ama bayağı bir şeyler gitmiş. Şurada yakut vardı. Bastığımız zehir vardı. O gitmiş. Güzel para. Üzerimize alalım parayı. Şöyle bir tane zırh aldım. 15 ateş 1.5K HP'li. Buradan tahminen karımız en kötü 2 won. Şöyle bir tane zırh aldım. Buradan tahminen karımız 1 won. Şunlardan tahminen gelecek para 1 won 2 won arası bir şey. Evet kankiler, şöyle 3 tane 50 kupon aldım. Tanesi 1 won 80 M'den. Şöyle bir tane çarkımız var bildiğiniz gibi. O çarkı çevirmek istiyorum. Şunları bir kullanalım şöyle hızlıca. Buradan ne istiyoruz? Bir tane yüzük verse olur ya. 7 günlük bir tane yüzük verse. 150 p biraz zor ama şöyle çevirelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çevirdim şöyle. Evet. <laughs> Hidra'nın yüzüğü çok değerli bir ödüldür. Pembe fasulye ver. Ver o fasulyeyi. Tamam abi, bu parayı tamam, güzel. Ender. Allah Allah. Ödüller çok kötü bu arada. Baya baya kötü. Büyük ihtimal ışınlanma ay üstü verdi. Bir kere yüzük gördük. Aha. Hadi lan ver şunu lan. Ver şunu. Aa, daha nerede başladı ya? 3 saatlik neden kitabı verdi. Devam edelim.
Neyse bize kaçan 5 won, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar şöyle abonos küpeleri aldık. Şöyle toplamda 3 tane artı 8 abonos küpemiz var. Bunların tanesini 35'e mi aldım pazardan. Şöyle orta işleri ben hepsini toparladım, ayarladım. Bunlar artı 5, artı 6, artı 7 şeklinde. Bunlara da yani para verdim. Bunlardan kötü bir nereden baksanız bir 50-60 M vermişimdir. Toplam buraya harcama 2 won. Buradan ne istiyoruz? 2 tane artı 9 abonos küpe istiyoruz.
Tabii efendim.
Umarım alabiliriz. Hemen şöyle artı basmasına geçelim. Evet kankilerim, gittim artı basmayı tekrar ayarlayıp geldim. Şöyle kelimin tam kafasının üzerine koyuyorum. Basıyorum. 8 oluyor. Şimdi şöyle toplamda 6 tane artı 8'imiz var. Kankilerim artı 9'ları 1 won. Yani buradan en kötü 2 veya 3 tane artı 9 almamız lazım ki bizim kâra geçmemiz lazım. Hadi kelimizi üzme be. Bugün sana bayağı bir zarar ettik bu videoda. Evet kel de bizi üzüyor ya. Oh oh yak. Allah'ım ben ne zaman kâr edeceğim ya? Ben ne zaman kâr edeceğim? Ne zaman yüzüm gülecek ya? Ağlamaya devam edelim. Ah, 2 tane artı 9 aldık. Gayet güzel. <laughs> Evet kankiler, sizlere şöyle pazarı göstermek istiyorum. Toplamda nereden baksanız bir 52 wonluk bir satış olmuş. Kankilerim bundan sonra 20 won üzeri satış olduğu zaman pazarı göstereceğim. 20 won üzeri tam aldığım zaman pazarı tekrar göstereceğim. Öbür türlü göstermeyeceğim. Şöyle parayı üzerimize alalım. Evet kankilerim pazarı ayarladım. Şöyle bayağı düzgün kurdum. 22 won'da paramız kaldı. Hani artık alacak item bulamıyorum ve pazara da koyamıyorum. Yang sınırından ötürü. Şu zehri büyük ihtimal şimdi çekecekler 6 won'a. Şöyle ben bir kurayım. O zehri bir çeksinler. Şöyle kurdum. Şöyle bir abonoz aldım gene. Bunu umarım satabiliriz. Elimizde kalmaz. Şu şekilde hemen göstereyim sizlere. Evet kankilerim toplamda 41 won paramız olmuş. Üzerimize nereden baksanız 62 won yakın para var. Şöyle bir alalım üzerimize paramızı. Evet 100 won'u geçtik. Gayet güzel. Pazarda bir ton satacak item var daha. Ben şu pazarı tekrar ayarlayayım. 10 gün, hani 5 günde şu an 100 won'u geçtik yani. Daha da 100 won'un üzerine çıktık. Baya güzel. Ticaret devam edelim. Bildiğiniz gibi gümüş okey güncelleme geldi. 250 puandan artık 300 puana çıktı. 300 puandan aşağı gümüş okey alamazsınız. Gene Metin2 bizi şaşırtmadı. Çok gerekli ve çok düşünceli bir güncelleme yaptıkları için Metin2 ekibine buradan teşekkür ediyoruz. Çok gerekli bir güncellemeydi bu. Oyunun bunca hatası, bunca buku varken kalkıp böyle bir güncelleme yapmanız çok gerekliydi. Ya arkadaşlar cidden çok zor olmuş ya. Öyle böyle değil.
Abi 8, 6, 7 gelmezse hani işiniz çok zor yani. Evet kankilerim, toplamda 11 günlük EDB farmımızın sonuna geldik. Şöyle yan gelirlerimiz toplamda 4.5 won gibi bir gelir var şurada. Tabi gümüş ökeler normalde yani en kötü 50-60 tane oluyordu. Bu güncellemeden sonra bayağı bir düştü. 25 tane anca alabildim. Bayağı bir zor oynanıyor. Bilginiz olsun. Toplamda burada 290 adet korumuz var. Umarım buradan yine bir 15-20 arası para kaldırabiliriz. Ben hemen şöyle hızlı açayım, tekrar kayda gireyim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Yontunmuş şekilde hemen şöyle hızlıca göstereyim sizlere. Şimdi Ender'e geçiyoruz denemeye. Evet kankilerim, geçen videoda kalma şöyle simyalarım vardı. Bunları yan çara aktarıyorum. Bunları ticarete ekleriz. Yani 100 won demiştik. Üzerine bir 125 won van diyebiliriz. Yani 25 won daha ekstradan para ekledik ticaretin üzerine. Onun da bilgisini vereyim. Sonradan işte kendim koydum lan demeyin. Yani 125 wonla ticarete devam ediyoruz. Evet kankilerim, şöyle denemeye geçelim. İlk başta yine 12'den başlıyoruz. Umarım güzel para kaldırabiliriz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bir kez farklı bir yere geldim. Şehirdeki bayağı bir yakınca buradaki dayımıza geldik. Hadi simyacı dayı, götünü kaşıma, şunları geçir. Şöyle ilkini attım. Evet, 1'de 0'la başladık. 2'de 0. 3'te 0. Oh oh. 4'te 0. Oh oh. 5'te 0. Oh oh.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Simyacının rahmetli karısını gene anıyoruz. Baksanıza ya, bu nasıl bir orandır ya. Bir tane aldık Grena. Evet, ikinci Grena'yı aldık. Teşekkür ederiz oyun. Devam ediyoruz. Safir. Şöyle bir tane daha safir alırsak güzel olur oyunum. Hadi oyunum, bir tane safir ver. Evet, bir tane safir aldık, güzel. Bir tane yeşim verir misin? Vermez. Verir mi hiç? Bir tane yeşimden. Bir tane yeşim verdi. Hepsinden birer tane veriyor. Tadımlık veriyor. Bugün ya bizim şansımız yanımızda değil ya da oyunda bir sıkıntı var. Şöyle devam edelim elmastan. Bir tane elmas aldık. 2 won cepte. Bir tane daha aldık. 4 won cepte. Bir tane daha aldık. 6 won. Evet, elması güzel geçirdi. Önemli olan yakut. Tanesi 5 won 50 ediyor. Buradan en kötü 2 tane yakut almamız lazım ki güzel farm yapmış olalım. Şöyle deniyoruz. Ah yapma. Yakma işte. Abi yakutu yakma ya. Her şeyi yak ama yakutu yakma. Abi bir tane ver. Kanı bozuk ya. Vallahi bir tane verdi ya. Evet kankilerim, 10 günlük farmın sonucu toplamda gümüş okey'e dahil. Şöyle bir de simyaları göstereyim sizlere. 20-22 won arası bir para yapıyor. Bugün bir kez bayağı bir kötü geçti ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet kankilerim, şöyle pazardan bir haber vereyim sizlere. Toplamda 27 won paramız var. Kankilerim şöyle 2 tane zırh aldım. Hatta 3 tane zırh aldım. Bir tanesi 15 ateş, 15 büyü, 2K HP. Bu zırhı artı 4 yapıp satacağız. Bunu kaça aldım ben? 9 won veya 10 won aldım. Şöyle bir tane zırh aldım. Artı 6 değişmelik 8 won aldım. Bunu da Efsun geçerse Efsun atacağız. Geçmezse bu şekilde satmaya çalışacağız.
Şöyle bir tane zırh aldım arkadaşlar Ninja'ya. 1.5K IP, 15 ateş, 10 IP absorbeli 6. efsunu var. Kankilerim bu zırhı 20 won aldım. Bu zırhın 8'i şu an 55 won 60 won ediyor. Bu zırhı satmayacağım. Bu zırhı Ninja'ya ayırıyorum. Yani bildiğiniz gibi Ninja'ya meleğe göre ayarlıyoruz. R8'de yapmaya çalışacağız. Hem bize içerik çıkar hem de bir yandan da aksiyon olur bize. Bu zırhı yavaş yavaş 8'e denemeye geçeceğiz. Evet kankilerim, toplamda 540 tane kusamamız var. Şöyle 3 tane zümrüt küpemiz var. Kankalar buraya harcama toplamda nereden baksanız bir 6 won gibi bir harcama yaptık buraya. Kankilerim burada mantık 200 kusamadan bir tane 8 almamız lazım. Şu 141 tane kusamadan 8 alır mıyız bilmiyorum ama denemek lazım. Ben bunları bir artı 6 yapayım, tekrar kayda gireyim. Kankilerim şu biraz sıkıntılı bir küpe. Bir türlü geçmiyor. Olmadı bunu salarız. Şöyle bakın deneyim sizlerle artı 5'e. İtem geçmiyor. Bu arada savaş kağıdı yok, o yüzden artı 4'e böyle atıyorum. Yani bakın iyi izleyin. İtem bayağı bir sıkıntılı. Beni bayağı bir zorladı bu. Artı 5 oldu. Ah. Şimdi bir de artı 5 deneyelim onu. Sonra şunları artı 6 deneyelim. Oldu artı 5. Artı 6 oldu. Şöyle şunu bir 7 deneyelim. İlk 7'miz hayırlı olsun. İkinci 7 deneyelim. İkinci 7 yandı. Şöyle bir tane daha 7 deneyelim. Geçti. Şunu bir düşürelim. Tamam. Şunu bir 8 alalım. Haydi oğlum. Ah be. Bir tane 8 alalım bari. Hepsi yandı be. Tekrar ben bir bunları 7 yapayım. Veya 6 yapayım, tekrar kayda gireyim. Evet şu an 3'ü de artı 6. Haydi bismillah. Şöyle. Attım 7'ye yandı. Attım 7'ye yandı. Oha. Attım 7'ye. 3'ü de patates. Evet şöyle efektleri açtım. İlkini deniyorum. Artık son şeylerimiz. Hani gücüm kalmadı artık. Sonunda bitiyor. Şöyle deniyorum. Oh, bir tane 8 aldık. Tamam. Şu an gayet güzel. İkinci deniyoruz. Ah bu yandı. Tamam. Bu geçer hadi inşallah geçer. Ah be, ikisi yandı. Şunları az daha uğraşıp geleyim ben. Evet kankilerim, artık zümrütleri salmaya karar verdim. Çünkü geçmiyor ve hani malzemem kalmadı. Zaten bugün akşam ay ışığı var. Ay ışığından sonra ben ay ışığı açarım. Hem savaş kağıdımız olur. O zaman daha iyi basarız. Hem de perşemen olur. Şöyle göstereyim sonuçları. Artı 8, artı 5, artı 5. Zorlamaya gerek yok bence. Evet kankilerim, zümrütten sonra şöyle bir tane orak aldım. Artı 4. Bunu artı 6 yapmamız lazım. Şöyle deneyelim bir artı 5'i. Şöyle. <laughs> Lan bu da yandı lan. Evet artı 4 oldu. Artı 5 olur musun? Olmadı. Evet bu arada sandukayı pahalıya almıştım. Eğer geçmezse sıkıntı. Gene zarar. Gene evet, gene zarar.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına
Evet kankilerim, şöyle zırhla kaskı efsune bırakmaya geldik dediğimize. Hadi dedeciğim şunları bir ekle. Bu arada şey yok yanımda. Güç ekleme hiçbir şey yok. Düz bırakacağım. %20 şansla bırakacağım. Eklerse ekler, eklemezse eklemez. Şunu da öbür çarla bırakalım. Evet kankilerim, şimdi şöyle bir tane yay alacağım 6 won'a. 43 ortalama, karanlığın gücü 6. Sarı ejderha yayı var. Emdirilmiş. Şöyle 6 won'a alalım. Umarım elimize patlamaz. Şöyle hayırlı olsun.
Evet kankilerim, şöyle bir tane kolyemiz var. Şuna bir 5 ölsün yapalım. Tamam, kolayca oldu. Evet kankiler, şu aldığımız ayı şimdi satacağız. 7 won 50 M kuralım. Normalde ben bu yayı 10 won satardım da beklemesin gitsin. Öbür türlü başımız var. Hemen satalım, kurtulalım yaydan. Evet kankilerim, şöyle pazardan size güncelleme yapayım. Toplamda 47 wonluk bir satış olmuş pazarda. Şöyle hep kuponları almıştım dün. Onlar olan gitmiş. Bayağı bir şeyler satmışız gene. Sürekli pazarı göstermek istemiyorum sizi sıkmamak için. Böyle toplu satış olduğu zaman kayda girerim ben. Şöyle parayı üzerimize alalım. Kankalarım dün bir de 700 tane olan ay işi aldım. Şu 171 tanesini kendim kullanacağım. Geri kalan 600 tanesini bir hafta sonra pazara atmaya başlayacağım. Yani yatırım olarak kullanacağız onu da. Gayet güzel. Kankiler parayı yedik süpürdük. Şöyle göstereyim. 2 won para kaldı. Kankilerim şöyle kuşaklarımdan aldım. Bunları pazara atacağım tekrardan. Şöyle çakranlar aldım. Şu çakran biraz ederinden yüksek gidebilir. Çünkü bunu 9 won mu 8 won mu bir şey aldım. Güzel bir çakran. Şöyle bir giyelim. Uf aman kardeşim benim. Bir de bunu giyelim. Aman aman aman. Bir de kankilerim şöyle bir tane çakran var pazarda. Bu da çok hoşuma gidiyor benim. Nerede o? Aa şu. Satılmıyor ama çok güzel yani. R9 Ruhsuz bıçağı endemişler buna. Güzel bir çakran. Evet kankiler, şimdi EDP kasmaya geldim de bugün çok kalabalık, aşırı kalabalık. Şu ufacık yerde kasıyorum EDP'yi. Valla son 3-4 gündür <laughs> valla zor EDP kasıyorum. Çünkü hep kalabalık oluyor buralar. Evet kankiler, Nice'nin bir yolunu verme ben devam ediyorum. Şöyle kırmızı da aldıydı en son. Şöyle verelim. 19 tane gayet güzel. Zaten en önemli görev Tugüz tabelası, onu geçti. Yavaş yavaş öbürlerini halleder. Evet kankiler, şöyle NMR'ye geldim. Dün NMR'yi kesemedim ben. Sebebi buz anahtarı görevini tam 20 dakikada geçemedim. 20 dakika oldu, hala geçemedim. En son artık çıktım. Hani beni bayağı bir sinir etti. O yüzden 2 gündür 3 gündür sen girmiyordum. Bugün tekrardan bir deneyemedim. Belki buz anahtarı görevini geçebilirsek NMR'yi kesebiliriz. Şimdiden NMR katında görüşmek üzere. Evet kankiler, bizim Ayı Yogi'yi kenara çektik. Yavaş yavaş vuruyoruz. Canı dipteki hemen tekrar kayda girerim. Evet gene bu çıldırdı. Ulan tek yiyeceğiz yine. Böyle, öl artık ha. Eğer onu vursaydı <laughs> beni büyük ihtimal mefta ediyordu. Vallahi iyi kestik ha. Şimdi kankilerim Razor'a geldim. Razor'a şöyle prens görevimiz var gene bizim. 4 tane kaldı. Şimdi bir tur NMR attık. Bir tur Razor atacağız. Toplam gelirimiz ne kadar? Hemen size söyleyeyim. 1 won 80 M gibi para bırakıyor bu bir tur Razor'da bir tur NMR. Evet kankilerim, şimdi toplamda 10 tane NMR sandığımız, 10 tane Razor sandığımız var. Bugün bu sandıkların hepsini Nice'de açacağız. Kankilerim bunların hepsi kendi emeğim. Kendi farmımdan kalmalar. Şöyle bir kısmını sizlere açayım. Şöyle ilkini açtım. Yang çıktı. Hırsız eldiveni güzel. Nice'de işimize yarar. Devam edelim. Kara büyü. Beceri kitabı. Kil. Evet, şu an Nice'miz bayağı bir çöp gidiyor. Orkide açan.
Evet, hala çöp. Mutluluk yelpazesi. Cesaretin pelerin çöp. Titan oksit tamam. Şu an bir won çıktı arkadaşlar. Bir won 50'm kaldı geriye. Kaplan devam. Bu ikinci titan helal lan Ninja. Şu an 50'm sadece zararımız kaldı. Hadi devam edelim. Hadi Ninja böyle devam et. Razor sandıklarımıza geçtik. Genç pek kitap sandığı çöp. Mutluluk yelpazesi sandığın parasını çıkartır efendim. Devam edelim. Altın kenet. Gel. Ya şu kırmızı poto var ya, her seferinde alev sanıyorum. Devam edelim. Evet, Razor çöp gidiyor şu an. Hala çöp. Geçiş bileti tamam. Onu dengeledi. Güzel. Tanrıların üstü para etmiyor. Devam edelim. Bronz, siyah elbise, diken pençe, ışınlanma yüzüğü. Işınlanma yüzüğü bize lazımdı. Güzel oldu. Devam edelim efendim. Mavi pot. Evet, devam ediyoruz. Kırmızı pot. Hızlandım birazcık. Mavi ejder. Pet kitap sandığı. İşte bu. Şu an kârdayız. Şu an ellem kârdayız. Çok güzel. Evet, sanırım bir kez açabiliriz. Devam edelim. Siyah elbise, beceri kitabı, zümrüt. Devam. Evet. Bir tane daha bir şey alırsak çok güzel olur ya. Hadi bir de alev ver. Hadi ver alevi. Yank, bronz, son sandık, şahin kalkan ve mücevher. Evet kankilerim, çıkanların hepsini şöyle toparladım. Bir pet kitap sandığı, iki tane oksit, bir tane geçiş bileti. Şunlar da yanında ıvır zıvırlar. Toplam sadece şunların hepsi 3 won 25 M ediyor. Gayet güzel para. 75 M gibi bir karımız var. Allah bereket versin. Evet kankiler, şöyle bir tane abons küpe var. Bize de şöyle efsunuz var 17 tane. Şöyle attım, geçmedi. Bir tanesi tamam güzel geçti. Evet kankilerim, şöyle 171 tane ay ışığımız var. Toplamda 134 tane yaşam var. Bize yaşam lazım, büyülü bakır lazım, perşömen lazım, kutsama lazım. Her şey lazım şu an. Şöyle bir açalım bakalım. Belki güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Evet kankilerim, son sözümüz şöyle. 10 tane len fasulyesi, 70'e yakın yaşam attı ve 12 tane perşömen attı. Gayet iyi. Bu zaten 12 tane perşömenle ben bu ay ışığı parasını her türlü çıkartırım. Şöyle 9 tane kutsama, 10 tane büyülü bakır. Şu büyülü bakır bizim başımıza bela oldu bu seferde. Dandanakan da olsa her şarda 200-200'ü var. Ama bu seferde yok maalesef. Evet kankilerim, savaşçıda şöyle bir ruh taşı okuyalım. Bayağıdır okumuyordum. Şöyle kılıç çevirmeyi bir okuyayım. Devam diyelim. Geçti, gayet güzel. Kaç oldu? G6. Bayağı iyi. Arkadaşlar ben ara sıra böyle C2'ye giriyorum. BK'larımı C2'den çekiyorum çoğunlukla. Çoğunun bilgisayarı kastığı için C1'e pazar kuramıyor. Ben de onlara yardımcı olmak için böyle giriyorum bu C2'ye. Buradaki BK'ları toparlıyorum. Hem onlara destek oluyor hem de benim işim görülüyor. Evet kankilerim, şöyle savaşçının BK'ları var. Şöyle süresi gelmiştir büyük ihtimal. 3'leri bir okuyayım. Tekrar diyelim. Hamlenin büyük ihtimal son olması lazım. Evet, hamle geldi. Evet arkadaşlar, şöyle pazardan son bir görüntü vereyim sizlere. Şöyle göstereyim. Toplamda 36 wonluk bir satış olmuş. Buradaki simyaların hepsi gitmiş. Gayet güzel. Şöyle alalım. Evet kankilerim, dedemize dün zırh bırakmıştık. Dedem bize götünü dönmüş. Dede yapma böyle, küsme bize. Umarım geçirmişsindir dede. Eklenemedi. Evet dede, senin ben bir daha verelim. Evet kankilerim, şimdi Nica'mıza zırh bırakmıştık. Nica'nın kendi zırhı vardı. Onu bir alalım bakalım Efsun'dan. Eklendi.
Kanama saldırısı 2. Ulan tam da arada mevsuna. Ciddi diyorum, tam arada mevsuna. Evet kankalarım, burada artık videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.